Bedri Bekir Sansarioğlu, filozofum. Şimdi filozof ve daha tepeye çıkıp yıldızlara bakıp düşünen insan değil. Keşke öyle olsa. Bakıyoruz. O ne demiş, bu ne demiş, bir şeylere bakıyoruz. Sanıldığından da çok farklı bir şey. Yani aslında öyle değil. Keşke öyle olsa. Ben de isterim. Ulus Baker falan dinleyince hepsini anlamasan da adam da onu diyor zaten.
Her şeyi anlamak zorunda değilsiniz. Anlamak yalnızca dünyayla ilişkimizin bir düzeyinden ibaret, tümü değil.
Yani şey değil, uğraştığım şeyden o kadar memnun değilim. Başka bir şeyle uğraşmak isterim. Gerçek felsefe bu değil. Ama her şeyde biliyorsunuz böyle. Gerçek din bu değil, gerçek bu değil, gerçek bu değil. Simülasyon. Oraya da varıyorlar zaten. Bir akıl hastalığı kol geziyor.
Geçen hafta iki tane ve ondan önceki haftada iki tane daha
Beladan dolayı cezalandığımız anlamına gelir.
Enerji 11 seviyesine ulaştı.
olağanüstü petrol kararı dünyanın
Yeni dünya adeta yeni tanışmıştı.
Aman dikkat. Efendim uzaylılar tepede onlarla konuşuyor. Bilmem neyle konuşuyor. Bunlara çok pabuç bırakmayın. Bunlar yanlış şeyler. Kimseye tavsiye etmiyorum. Üzülüyorum da. Elimden de bir şey gelmiyor. Biz de kendi çapımızda böyle suyumuzu kaynatıyoruz. Yok çorbayı. Suya çorba kaynatıyoruz. Olmadı mı? Nasıl
Efendim demin kendini felsefeci olarak tanıtan kişi zaten konuşmasından da anlamışsınızdır. Deli efendim. Deli buralarda geziyor. Böyle bir çekim yapan görünce gidiyor onunla konuşuyor. Kendi de arada sırada çekimler yapıyor. Nereden buluyorsa bilmiyorum, aleti edevatı da buluyor. İnternette falan kanallar açıyor. Ve çok şey yapıyor. Milyonlarca abonesi var. Benim de kanalım var. 3-5 kişi geliyor bana. Anlamıyorum. Bütün haberleri takip ediyorum. Algoritma algoritma bilmem ne, onları okuyorum. Dedikleri gibi yapıyorum. Yorum yapıyorum. Canlı yayın açıyorum. Daha bazen hiç istemediğim ama gerek olan bazı şeyleri ima ediyorum. Sırf kanal olsun diye, dolsun diye. Fakat olmuyor. Gideyim ben bu çocuğa sorayım dedim. Sormaz olaydım. Delilik bulaşıyormuş mu? Bulaşıyor muymuş? Bulaşırmış. Evet. O günden sonra bende de böyle bir atlamalar, uçmalar, kaçmalar bir şeyler başladı. Hoşuma da gidiyor ama korkuyorum.
Efendim merhaba. Ben uzaktan izliyorum. Biraz önce kendini filozofum diye tanıtan öteki şahsın da bu delidir dediği iki şahıs. İkisi birden delidir efendim. Ben emlak işleriyle uğraşıyorum. Burada ev sahibiyim. Kaç tane evim var. Ayrıca apartman görevlisiyim. Ben işim gereği buralarda çokça görüyorum yani bir şeylere. Algım açık diyeyim. Bu insanların neler yaptığını şey yapıyor. Genelde deliler birbiriyle alakadar. Deli deliyi çeker. Vardır ya Mekke'de tekkede bunlara girmeyelim. Çünkü hassasiyetleri olan da bir insan ben. Benim hassasiyetlerim beni bağlar. Onun hassasiyetleri onu bağlar. Burada konumuz bu değil. Ülkemiz iyiye gidiyor. Çok iyiye gidiyor. Aşırı memnunum. Ha bu da değil. Ha bunlar deli efendim. Bunları alsınlar. Hastaneye mi koyuyorlar? Ne götürsünler? Burada ben ses oluyor, bir şey oluyor yani. Deli etrafına zor.
Efendim merhaba. Ben de uzaktan dinliyordum, biraz kulak misafiri oldum. Ona deli, ötekine deli diyor. Kendinin ne olduğundan bahsetmiyor. Ben de mecbur kaldım bunu anlatmaya. Efendim bu kişi zamanında konuşamıyordu. Aldık buraya, kendisine iş verdik. Ondan sonra aş verdik. İnancımızı, güvenimizi verdik. Bizim hepimizi parasını çala çırpa burada evler almaya başladı. Hasan emlakçılık yapmaya başladı. Hisse senetleri borsaya girmeye başladı. Ben de birazcık konuşmayayım mı yavrum? Bu bizden aldıklarıyla millete deli diyor ama deli diyor. Peki bunları ne yapacağız yavrum? Biz bunlar da biz deliysek bunlar ne yapıyor yavrum? He onu da düşünün artık. <laughs> Ben Salih Umurtan Kılsız, uzman psikiyatristim. Mahallenin de abisi sayılırım ben. İşte büyüğüm, az genç duruyorum. Fakat
94 yaşındayım. Bu sene Kasım'da 95'e gireceğim inşallah. Konu o değil. Dipçik gibiyim, bomba gibiyim. 8. evliliğimi yaptım geçen sene. Hamile. Öyle de düşün. Evet. Bunların hepsine ben bakıyorum. Ben ilgileniyorum. Ama artık bir noktasına geldim yani. İnsan vakfet vakfet ben kendimi bunları harcadım. Fakat artık uğraşacak gücüm kudretim kalmadı. Devlet bana bir artık yardım etsin. Sağlık ocağıma bir şey açın. Ben de çocuklarıma bunu bırakayım. İçinde doktor olan da var. Pilot var, ressam var, yargıya, askeriyeye falan hepsine sızdım. Bütün her tarafta ruh sağlığının önemini vurgulayan programlarım var benim. Fakat yine de durum bu. O yüzden ben artık açıktan bir yardım istiyorum. Yani. Böyle kallavi bir yardım istiyorum. Ah, pıhtı attı. Halise koş dil altımı getir. Sağ göz gitti. De, de, de.
Efendim merhaba.
Kusura bakma amcacığım, söylediğin hiçbir şeyi anlamıyoruz ama biz. Aa, ne ya, ne ya?
Abi işte böyle. Ne bir eksik ne bir fazla, olay aynen böyle yaşandı.
Anlıyorum. Bak şimdi onlarda da yanlışlık var ama sende de yanlış var.
Abi bizde yanlış olmaz.
Yani öyle söylemiyorum, öyle yanlış değil. Bir hata diyelim.
Abi hatasız kul olmaz ama çok affedersin bizde hata bulunmaz. Hatasız.
Bak canım, sen beni anlayamadın.
Demek biz anlayışsız mıyız abi?
Hayır estağfurullah, öyle bir şey demiyorum.
Ama diyorsun sen beni anlayamazsın diyorsun.
Anlayamazsın demedim.
Ha sen demiyorsun abi, biz böyle kafamızdan uyduruyoruz he.
Hayır ya, hiç öyle bir şey demedim.
Sesini yükseltme abi.
Ama sen sürekli bana üstüme gelmeye çalışıyorsun.
Gelsek ne olur abi?
Ayıp olur ama yani.
Bağırma lan.
Ama canım ya.
Ramazan İdris alın lan şu adamı. Ne odumun yavşağı.
Evladım siktir lan.
Gürcan abiyle 98'den 2007'ye kadar çalıştık bir. Şey Kanal Kurt vardı. Kurt TV. Şey diye slogan vardı. Kart kurt diye bir şey yoktur. Kurt kurttur. Böyle bir slogan vardı. Kapandı ondan sonra bir gün daha doğrusu şeyler aldı. Onlar aldı. Ondan sonra 2017'den sonra Jazz TV'ye geçtim ben. Caz müzik değil. Caz kır. Buradan şey yapmışlar. Bayan kanalı. Ama cinsiyetçi bir kanal biraz yani. Erkek açısından bayan. Biraz da yani kötü bir erkek açısından. Kanal o. Mesela Gürcan abi burada da mesela bir konu gelecek. Mesela ne sevdiğini bilir. Mesela kimine araba gönderir aldırır. Şimdi buna çok mutlu olur. Kimini içirir. Nasıl kimine başka türlü. Anladın sen o. Başka. Şimdi kiminin cinsel yönden ona yardımcı olur. Kendi de olur. Ayarlar da yani. Gürcan abi ona da sohbet eder. O konu zaten açılır yani portakal gibi soyulur. Gül gibi yaprağını döker. Dil balığı gibi kılçığı çıkar. İshal gibi gider. Abi ben o zaman bilmiyordum. Yani bu Gürcan ajanmış. Ondan sonra ben sanıyorum hani program falan. Adam ayrı para kazanıyor abi. Bilgileri de satıyor. Yabancılara satıyor, şirketlere satıyor. Devlete çalışmıyor. Şirketlere çalışıyor. O aklına gelebilecek yani. Duble ajan derler ya. Yani altılı sekizli. Öyle düşün. Multi multi. Ben bunu bir fark ettim abi. Ben de buna şantaja başladım. Fakat abi bende öyle bir zeka yok. Strateji yok, bir şey yok. Bana bir ters yaptı abi. Beni bir punduna getirdi. Ben şimdi 5 kuruş para almıyorum. Yemek veriyor, kalacak yer veriyor falan. Böyle çalışıyoruz yani. Ailemi de aldı benim. Eşimi aldı. Çocuklarımı çalıştırıyor falan. Yani eşimle birlikte oluyor tabii. Santırım yani abi böyle bir şey olmaz bu Gürcan'ın yaptığı. Çok pislik bir şey çıktı ya bu. Allah belasını versin. Sikeyim onun medyasını abi, böyle bir şey mi olur ya? Neymiş dergi çıkartıyormuş. Anasını sikeyim o dergisi. Allahsız piç. Şimdi abi millet de bilmiyor ki. Buna gülüyor, eğleniyor, bilmem nereye gidiyor. Özel hayatına dahil ediyor. Bu uçağı şey yapıyor, ayarlıyor. Ona biniyorlar, gidiyorlar bir şeyler. Sonra da yarın öbür gün başına bilmem ne geldiğinde ya bunlar benim başıma niye geliyor diyor. Gürcan sen bilmiyorsun ki adam senin yüzüne gülüyor. Ertesi hafta bu adam senin kuyunu kazıyor. Ben biliyorum burada. Bu zamanında ortaya çıktı. Hani videolar falan yapıldı. Bunları da hep Gürcan yaptı abi. Abi gidiyor Çin'den bilmem kamera mamera bilmem ne getirtiyor. Aletler getirtiyor. Hepsini bu yaptı. Bir de başkası getirmesin diye gidiyor bilmem nelerle konuşuyor. Ondan sonra bilmem ne vergi falan geliyor. Yani bu kadar da ele kolu da uzun abi. Oralara da uzanıyor yani. Vallahi bu Gürcan konusunda bir şey yapılması lazım. Yani ünlülerin, konuk olanların, bunda iş tutanların bir kendine çeki düzen vermesi lazım abi. Bu adam bana konuşuyor mu? Bana oynuyor mu? Bunu tartması lazım bu adam. Bak ben sana kronolojik sıra yapayım. Bak ışık kapama açma şeyi vardı 90'larda. Gürcan.
O ilk o zaman daha neydi, çocuktu o zaman. Onun başının altından çıktı. Ondan sonra Ahmet Necdet Sezer, Bülent Ecevit arasındaki mevzu rahmetli Mesut Yılmaz yaşasa gider sorardı. Gürcan. Hüsamettin Özkan zaten Gürcan'ı tanıyor. Kemal Derviş'i getiren Gürcan. Ondan sonra onları başa getiren Gürcan sonrasında. Onları işe dahil eden Gürcan. Onları bilmem ne yaptıktan sonra işte bebeler bilmem neler bir sürü bir şey olaylar, gazeteler falan filan o bağlantılar Gürcan. Mesela birkaç adamın da Gürcan olduğunu düşünüyorum yani ortaya çıkıyor işte. Mehmet Burhan mı? Çok şey var. Hard sesli çok bilmiş. O da mesela bence Gürcan. Anladın mı? Bunun plastik şeyleri falan da var. Abi silikon milikon Amerika'dan mı ne getirtiyor onları ben biliyorum. Ne diyorum abi? Silikon maskesi var. Amerika'da adam var ona yaptırtıyor. Giyiyor bambaşka. Hep görevimiz tehlikeleri de vardı ya. Aynen onun gibi. Ama tanıyamazsın. Şey var hop düğmesine basıyor. Bambaşka bir ses. 2004 ya da yalan olmasın 2005 de olabilir. O zaman yapay zeka vardı bu Gürcan'da. Yapay zeka vardı abi. Amazon 2 vardı bunda. Amazon 2'de yapay zeka vardı. Abi arama motoru vardı ya bunda. Ha o normal ya. Şey değil. Zaten boş ver. Ama abi yani bu adamın araştırılması lazım. Bir yenmesi lazım. Anladın mı? Kaç yılında doğdu? Ben her şeyi bununla ilişkilendiriyorum. Sovyetlerin dağılması, Yugoslavya, Çekoslovakya falan onların gitmesi, Almanya'da duvarın yıkılması. Hep bununla başlıyor abi. Bence çocukluğundan başlıyor, bir araştırılsın bakalım. Ya samimi söylüyorum ben. Ben deli miyim ya yoksa bunlara? Bunlar insan uydurabilir. Ama bak bu Gürcan meselesini şey yapmamak lazım, sulandırmamak lazım. Şimdi şey gibi Amerika süper güç, Amerika süper güç, süper güç diye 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 diye. Ama o süper güç yapan şeylerden bir tanesi de o. Hani zaten var. 300 milyon adam kaç var? Ama o kadar var zaten. Orta tarafta da 1 milyar var. Onu konuşmuyorum. Bunların şeyi o işte. Filmde çekiyor, bilmem ne yapıyor. Bu diye diye böyle bizde yani elinde bunun gücünden fazlası olsa bile o düşünce seni yener bak. Ama öyle şey yapma. Gürcan da tam olarak böyle bir şey abi. Yani ben diyorum isyan ediyorum benim eşim elimden aldı diye ama öyle bir şeye sokuyor ki sen gümüş tepsiyle sunuyorsun yani kendini o noktada buluyorsun. Anladın mı? Hem sana bir aldatılma yaşatıyor hem de seni affedersin kavat mı diyorlar ona. Yanlış bir şey yani insanın bunları şey yapması sana onuruna ters. Ama Gürcan'ın umurunda değil. Neden? Gürcan insan abi ben de duymuş olmam. Bunlara böyle reptilyan mı? Dilyan mı bir şey diyorlar. Bunlar abi uzaydan gelmiş. Zamanında ziyaretçiler vardı ya. Ha, o şeyde bir şeymiş abi bunlar. Gürcan'ın da bunlardan olduğu ya da bir uzaylıyla bir insanın çiftleşmesi sonucu doğduğu ve ondan sonra Gürcan oldu. Gürcan'ın bu şekilde olduğu yüzden de onlara hizmet ettiği şey yapılıyor. Şimdi bu diyorlar ya dünyayı birkaç aile yönetiyor. İşte diyorlar Illuminati yap. Hayır abi. Gürcangiller dünyayı yönetiyor. Anladın mı? Uzaylı birkaç aile. Bunlar şey yaptığında kazıdığında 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 ortaya bir şey çıkıyor. Bir tane bir şey çıkıyor. Gürcan abi. Ha, milat gibi bir şey bu. Gürcan'dan önce, Gürcan'dan sonra. İşte dediğim ben açığa çıkartacağım. Niye? Çünkü bu Gürcan şerefsizinin en fazla zararı bana dokundu. Bir hayatta bir şeyler değişmeye başladı. Bir takım sesler duymaya başladım. Bu Gürcan konusunda neler yapmam gerektiği bana bir haşa ben ona vahiy demek istemiyorum ama bir çeşit yine bir tebliğ yoluyla bir aklıma doğdu diyeyim. Ben bu şeyin benim aklımın yetmediği bir noktada bana bir daha büyük bir güç, bir uhveviyat tarafından nakledilmeye başladı. Ve benim zihnimde nakşedilmeye de başladı. Yani bunlar benim elimde değil. Bunlar benim dahilim olmadan sadece bir şahit gibi izledim ve uçtu düşünceler. Şimdi bakalım ben de bir toplanma sürecindeyim. Eşimi dostumu kendi yanıma çekeceğim. Gürcan'ın karşısına dikileceğim. Artık, artık. Bu vakte kadar sıktık dişimizi sıktık sıktık. Ama bu konuda çünkü yani hiçbir şey garanti edemiyorum. Şeyden sonra Gürcan'dan taraf mısın, benden mi tarafsın onu iyice ayır. Çünkü buradan sonra artık netleşecek. Anladın mı? Sırf şeyde değil, yukarıda konsorsiyum var. Bunlar Tilyanların konsorsiyumu. Uzaylı bunlar. Uzaylı ama yerli gibi olmuş artık. Yani uzaylı ne buralı gibi de düşün. Böyle şey. Bunlar Gürcan'ın işte ailesinin bir tarafı.
Bir tarafının da işte ben o dünyanın birkaç ailesi var ya. Bir tarafının da ben oradan yani Illuminati ile bu konsorsiyumcu uzaylılar evleniyor. Evlenmesi şart değil yani, bir üreşme. Bu korkunç bir şey. Kainata kasteden bir güç bu. Bu zındıklar yürüyor. Şu konuda da uyarayım ama. Bak biz aklımızı yitirmiş olabiliriz. Anladın mı? Bu da mümkün. Ben böyle Gürcan, Gürcan, Gürcan diye böyle olmayan bir şey. Gürcan yaratmış olabilirim. Ya bunun bu paranoyalarda inanmayın. Ben buna rağmen buna inanacak, bu tarafta yer alacak birilerini arıyorum. Anladın mı? Her şeye rağmen. Yani bunu bir simülasyon olarak da görüp ama yine de yanında yer alacak bir insan arıyorum. Kendi Matrix'imin. Ben Morpheus gibi düşün. Senin de öbürünü düşün. Kadınları düşün, adamları düşün. Bilmiyorum ben. Birinciden sonrasını izlemedim. Yeşil hap, kırmızı hap bir şeyler var değil mi? Bak Elon Musk'ın falan dediklerinin hepsini şey yap. Gürcan'ı da katarak sen bunları bir düşün. 3 gün mühlet sana. 3 günden sonra senin ziyaretine geleceğim. Sakız muhallebisi getireceğim üstü tarçınla. Oradan beni tanı. Anladın mı? Bu Gürcan işini çözeceğiz. Çözemezsek de bu uğurda biteceğiz.
Şimdi abi benim program daha çok gazino tarzı. Şimdi mesela şaka da var. Üzüntülü hikaye de anlatıyorum. Şakanın da iyisi de iyi şaka da yapıyorum. Kötü şaka da yapıyorum. Yani tatsız oluyor, bir sessizlik oluyor. Aynı şekilde olayları anlatırken de adam karıştırıyorum, unutuyorum. Beceremiyorum zaten. Ama yani düzenli olarak her hafta buradayım abi. İstanbul dışında Anadolu yakasında Yörem Kafe'deyim abi. Darıca'da Kopya Kafe'deyim. Akçaabat Salur Kulüp. Yozgat Laterna. Iğdır'da da Deli Mehmet'in kahvesindeyim. Şimdilik bunlar. Zaten anca yollarda şey yapıyoruz. Motosikletle gidiyorum ben. Ya motorcu bir arkadaş var. Onun yanında sepetle gidiyorum ben. Böyle yumurta gibi gidiyoruz abi. Tövbe estağfurullah. Bunu bizim bir arkadaş söylediydi. Buradan da selam gönderiyorum ona. Laterna'yı söyledik mi Yozgat? Heh, mükemmel mekan ya. 10 numara. Hiç aklıma böyle bir yer olacağı gelmezdi. Yapmış çocuk. 2 ayda bir de Kıbrıs Rum kesimindeyim abi. Kaçak. Şimdi ülke dışında imkanımız oldukça kaçak çıkıyoruz. Yok burada harcımızı falan ödüyoruz da öteki taraflarda pasaportun şeyi değil. Tam şeyi var yani Avrupa Birliği'nde benim ismimi yazmışlar abi yani almışlar benim ismimi. NATO olan yere beni almıyorlar. Ben 86'da ajandım abi. Sovyet ajanıydım. Böyle de bir yönüm var benim. Ondan sonra bıraktım, tövbe ettim. Müzik işine başladım. Ben şu anda 73 yaşındayım. Ama dincim yani. Bayağı cinsellik falan yaşıyorum yani. Genç kızlarla. Bayağı kuvvetli yani. Hap alıyorum tabii. Tavsiye de etmiyorum buradan. Benim arkadaşlarım, grup arkadaşım vardı Bedir abi. Bedir abi derse benden küçük de yaşlı gösteriyor. Abi diyordum kızların yanında. Mesela o attı. Allah vermesin vefat etti yani. Çok zor. Kıbrıs'ta şey yaptık. Çok zor sonra şey yaptık. Öldük öldük de öyle getirdik yani. Hiç anlatmayayım o hikayeyi çok. Güldüğüme bakmayın yani. Hiç insan arkadaşını keser mi? Ya buradan suç ve suçlu övmek gibi olmasın. Manyaklığa davet gibi de olmasın. Mecbur kaldık yani. Mecburen çok ters bir şey de olunca, vefat edince kendisini sığdırmak için çantamıza mecburen taksit yaptık. Taksim ettik. Herkes bir parçasını aldı. Ondan sonra herkes otobüste gitti. Şey dedik. Kurban murban bir şey diye. Nasıl biz böyle bir şey yaptık ya? Bazen benim de aklım almıyor ama işte insan mecbur kalınca hiç beklemezsin de. Bir de kendimden beklemiyordum. Eyle uçan motoruyla. Allah vermesin kötü şeyler bunlar. Yapmayın. Mecbur kalırsanız ama burada şeyimize ne gerekiyorsa onu yaptık. Ben size buranın usulünce Eftayı. Önce güzel yuduk denizde. Bu da iyi oldu tuz. Akdeniz'in tuzu da bol tutuyor biraz. Artık bir şey gibi marine gibi de oluyor. Ben de o kadar yanımızda taşıdık onu da yedi yedi. Kusura bakmasın kimse. Yani kesinlikle tavsiye etmiyorum. Vefat etmiş bir arkadaşınızı bir kaçak girdiğiniz bir ülkeden kendi ülkenize taşımak için iptidai ortamlarda taksim etmeyi yanlış. Pişmanım. Son derece pişmanım. Ben daha sonra zaten bununla ilgili yaptım.
Benim aranmam da var zaten. O yüzden şey yapmıyorum. Kimlikçe çarptırmıyorum, çiplemem. Herkese çip takacaklar. İnsanın ilk hayvanlara şey yapıyor. Eğer bize de takıyorlarmış. İşte bu aşıyı yapıyorlar, çip takıyorlar. Bakalım hepimizden bir yapacaklar ama Allah sonumuzu hayretsin. Ben güvenmiyorum. Hiçbir şeye güvenmiyorum. Ben ne aşı oldum, ne çip taktım zaten. Ondan sonra öksürük geldi, bir şey oldu. Ondan sonra küflü ekmek yedim. Her yanıma kolonya sürdüm. Tahareti de çamaşır suyuyla aldım. Bitti gitti. Bitti gitti o kadar ya. Her şeyi doktorlara soracaksak o zaman biz ölmüşüz zaten, değil mi? <laughs> Oldu ondan sonra kan geliyor tabii biraz. Normal ama belli bir yaştan sonra kan gelir. Şimdi doktora gitsin. Ben doktora da güvenmiyorum. Yani elin adamı bir şeylerin doğal olması yani. Ben hatırladım daha bilmem ne. Yani biz kafamız olur mangala gideriz. O da kendiliğinden gelirsin. O zaman üçüncü seferde ben kendim giderim. Böyle toplumsal nezakete de çok önem veririm. Böyle işte. Sen nerelisin? İçinden mi? Dışından mı? Çemberim. Çemberimde Güro'ya. İzledim bir yok. Memeler var orada. Araba. Şimdi gitti. Meyhane açmış. Boşandım. Şey niye aklıma gelmedi? Hacamat, sülük. Esas bizim bunlardan şey yapmamız lazım. Bunlar hep bizim kültürümüz. Bakma geçen televizyonda gösterdi ne kadar güzel. Hiç bunlar bilmediğimiz şeyler. Giderim kupa çektiririm orada. Ondan sonra şey de yaptırırım. Masaj yaptırırım. Güzel. Oluyorsa devlet hastanesinde böyle şey. Yani sonuçta benim genel sağlık sigortam yok ama şey yardım alıyorum ben çünkü bize vermiyorlar. Kendim yeşil kartla çarptıracağım da şimdi kimlik yok diye ben yokum aslında yani. Ben şey aranıyorum ya. O yüzden ben yok gibi şey yapıyorum. Ha öyle kaynımın kimliğiyle falan geziyorum. Hastaneye gidiyorum. Kayınpederin maaşını falan çekmeye gidiyorum. 5 sene önce vefat etti kayınpeder. Onu işte aşağı kömürlüğe şey yaptık. <clears throat> Maşallah. Yere izinsiz gömme diyorlar ona. Yani işte bizim böyle hayatımız geçip gidiyor öyle. La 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 li li li. Öyle senin de bir işin olursa mutlak beni ara. Ben genelde Ankara'da Seyran Bağları'ndayım. İstanbul'da Bağcılar'dayım. Esenyurt'tayım. Tuzla'dayım. Çankırı'da da Filli Kafe'nin karşısında benim emlak dükkanım var. Mutlaka uğra. Zaten hayatım oralarda mekik dokuyarak geçiyor. Oraya gidiyorum, eğlenmeye şeye gidiyorum. Esenyurt'a gidiyorum. Öyle geçiyor. Yazları da yaylaya çıkıyorum ben. Dilovası'na çıkıyorum. Burada bizim kaynımın şey var, türbesi var. Türbe işletiyor. Onun bir türbe devraldı. Orada çalışıyor. Biz de oraya gidiyoruz türbede. Hem yazları şey yapıyoruz. Çocuk da bir çocuklar da kültürümüzle iç içe büyüsün diye. Orada var. Eller arası tesis var. Orada arabalar falan şey yapıyorlar. Onlar da kendi harçlığını kazanıyor. Hanım Zonguldak Gökçebey'de. Ayrıldık. Ayrıldık.
Haydihububata.
Haydi hububata.